Arkadaşlar, Koku Arşivi kanalından herkese merhabalar. Bugünkü parfümümüz Giorgio Armani'den Acqua di Gio Pour Homme. 2025 yılında bu parfüm hala alınır mı? Bugün sizlerle bunu inceleyeceğiz. Parfümle ilgili nota bilgileri vermek istiyorum. Üst notalarında limon, bergamot, portakal ve mandalin barındıran bir parfüm. Ayrıyeten de portakal çiçeği bulunduruyor. Orta notalarda deniz notaları ve çeşitli çiçekler barındıran bir parfüm. Alt notalarda ise sedir, misk ve paçuli barındıran, amber notalarını da yavaş yavaş hissettiren bir parfüm. Peki bu parfüm hala alınır mı? Çünkü 1996'da çıkmış bir parfüm. Öncelikle bence bu parfümün ne zaman çıktığının hiç önemi yok. Çünkü yani bazı parfümler vardır. Hani 1985'te de çıksa hangi parfüm mesela işte Creed Green Irish Tweed gibi. Yani bu parfümlerin bence zamanı olmaz. O yüzden Acqua di Gio da böyle bir parfüm. Zamana meydan okuyabilen bir parfüm. Şu an günümüzde çıkan çoğu niş olduğunu iddia eden parfümden bence çok daha kaliteli ve çok daha genel beğeniye açık, gündelik kullanıma uygun yazlık ve baharlık bir parfüm. Ben kesinlikle Acqua di Gio'nun da 2025 yılında hala alınabileceği taraftarıyım. Çünkü eğer siz bir parfüm seviyorsanız ve bu parfüme ilginiz varsa hala alınabilir. Tekrar koklamak istiyorum. Bence hala benim için çok efsanevi bir parfüm ve hala da kullanılması gerektiği zaman kullanmaktan hiç çekinmeyeceğim bir parfüm. Hala alırım, hala da kullanırım. Kesinlikle. Hani şöyle bir şey olabilir. Çok para vermek istemiyorsanız gerçeğine çok kaliteli muadilleri de var. Çünkü hem eski bir parfüm oluşu hem de basit bir parfüm oluşundan dolayı taklit edilmesi çok rahat ve kolay. Ama ben yine de hala kendisinin gerçeğini tercih etmekten taraftarım. Bence siz de bunu düşünün, değerlendirin. 2025 yılında Acqua di Gio hala alınır. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi ve ileride gelmesini istediğiniz videoları belirtmekten çekinmeyin. Herkese bol şans.